Kravat.
Sen ne?
Kravat takılmalıdır, saygıdır kravat.
Sen ne? Ne?
Saygıdır tabii.
Ne?
Evet. Bir erkek saygın bir şekilde giyinir, takım elbisesinin kravatını takar.
Kravat mı saygıdır? Kravat mı saygıdır?
Tabii.
Kravat saygıdır diyorsun.
Tabii saygıdır.
Ne lan kravat ne lan?
Kravat
Kravat ne lan? Ne kravat?
bir giysi, aksesuar.
Nereden geldi kravat? Kim buldu kravatı?
İlk Hırvatlar bulmuş.
Kim buldu?
Hırvatlar.
Hırvatlar değil mi?
Evet.
Ne diye takarlarmış?
İnsanlık
Saygı için mi takarlarmış?
giyim kuşam için, saygı için tabii.
Hırvatlar.
Evet.
Saygı için.
Evet.
Takarmış kravatı.
Tabii. Tabii.
Bulmuşlar.
Bulmuşlar.
Hırvatlar.
Erkekler.
Saygı için kravat takar.
Evet.
Hırvatlar.
Hırvatlar.
Sen de saygı için takıyorsun kravatı.
Neydi? Tabii şık. Şık, saygılı görünmek.
Saygı için kravatı takıyorsun.
Evet.
Sen neyine lan saygı senin?
Takıyor.
Sen neyine saygı?
Olur mu? Ben profesörüm, program.
Neyine profesör? Sen ne saygı? Peki kravat takmayınca saygısız mı oluyorsun?
Ama ekran önünde
Ekran önünde ben takıyor muyum? Bir gün benim kravat taktığımı görür müsün? Sen bana saygısız mı demeye çalışıyorsun? Sen bana saygısız mı demeye çalışıyorsun?
giyinir.
Sen bana saygısız mı? Sen alnını karıştırırım.
Demiyorum ama gömlek kravat
Sen zaten bana saygısız diyeceğine kendine bak. Taktığın kravat da kravat olsa.
emaneten buldum.
Emaneten bulduğun kravata bak. Palyaço kravatı lan o.
Olur mu canım kravat?
Nedir lan kravat ne? Nedir kravat?
İşte bu
Ne kravat ne? Ne amacı yarar?
şık.
Boyun bağıdır kravat. Boyun bağı.
Evet, boyun bağı.
Boyun bağıdır.
Tamam.
Kravat boyun bağıdır.
Öyledir.
Ne alakası varmış şimdi saygıyla? Boyun bağı olunca saygı oluyor da ayakkabı bağı olunca saygı olmuyor mu?
İnsanın görünümünü tamamlar ama işte
Ne alaka lan? O zaman peki ben sana söyleyeyim, köpeğin boynundaki ne?
o tasma.
O da boyun bağı.
O tasma canım.
Nereye takılıyor?
Boynuna.
Ayağına mı takıyorlar köpeğin?
Boynuna takıyorlar.
Boynuna değil mi? Demek ki boyun bağı.
O kaçmasın diye.
Kravat tasmadır.
O boyun bağı işte.
Kravat tasmadır. Tasma da boyun bağı, bu da boyun bağı. Sen şimdi millete kravat takarak, sen bu saygısız bünyene bu kravatı takarak sen saygılı mı olduğunu düşünüyorsun?
Ben
Ya kumaş takınca saygı olmaz ya. Kumaş.
ne takınca saygı olur o zaman?
Gel buraya. Gel buraya sen. Sen gel buraya bakalım. Gel, gel buraya. Gel böyle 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 dur. Böyle dur. Bu şimdi bu kravat değil mi?
Evet.
Bu kravat değil mi? Gayet güzel bir kravat. Gayet hoş. Güzel de böyle markaları filan filan çok güzel hoş kravatı.
Evet, gayet güzel, markası da var bakın. Ne yapıyorsun lan?
Ben bunu buradan kesersem al işte şimdi saygın elimde.
Bu benim değil, Zeha abinin kravatını kesiyorsun. Ben böyle saklarım ben onu.
Elimde senin saygın elimde. Git geri. Git İşte saygı. İki parça oldu bak.
Ben ne diyeceğim şimdi adama?
Küçük saygı, büyük saygı. Gördün mü?
Olsun, ben yine böyle saklıyorum ceketimi.
Neyi saklıyorsun?
Bu şekilde. Görünmüyor.
Ne oldu şimdi senin kravatın saygın mı bitti?
Siz kes.
Halka saygın mı bitti? Saygın mı bitti halka?
İki kuruş kumaşla yaptığı şeye bak ya. Kalk ayağa, ayağa kalk. Altında ne var senin?
Altımda kot pantolon.
Saygısız!
Ama üstümüzü görüyorlar.
Saygısız! Ajan! Lawrence!
Sinan Bey, belden yukarı görüyorlar.
Belden yukarını düzelt, aşağısını bokla.
Boydan görseler ki
Ya sen ne saygısız adamsın. Sen ne saygısız adamsın lan. Seyircinin karşısına çıkıyorsun da altına kotla çıkıyorsun dejenere.
görmüyorlar diyor.
Görmüyorlar diye. O zaman donla çık. Görmüyorlar diye giy stringini otur burada.
Olur mu? Ama size saygım var.
Niye görüyorlar?
Size saygım var.
Bana saygın var.
Evet.
Bana saygın var. Bana saygın olaydı dediklerimin hepsini bir çırpıda kabul ederdin.
Tabii.
Beni burada 35 bölüm boş boşuna tartıştırmazdın. Nefesim gitti senin yüzünden. Psikolojik dengem bozuldu. Au! Ya bu!
Saygılı beyefendi kıyafetidir.
Ya be ben...
Beyefendi kıyafetidir.
Ulan içindeki öküz olduktan sonra kravat takmanın ne manası var? Tak lan öküz. Kravat yerine çan tak boynuna. Tıngır tıngır gez stüdyoda.
Saygıdır kravat. Saygı.
Tamam saygıdır kravat, tamam.
Saygıdır tabii.
Tamam saygıdır.
Takmıyorsunuz siz, saygısızsınız işte.
Takmıyorum ben, saygısızım. Bu kimsiniz lan siz? Salam. Ne şut lan? Ne şut lan? Lan ne şutu? Gel buraya otur. Gel buraya otur.
Bizi atmayın ama Sinan Bey.
Bana. Otur buraya.
Atmayın vallahi.
Kafanı üç atına elma yersin valla.
Tamam. Kravat saygı ne alakası var canım? Kabul ediyorum ben.
Ne diyorsun?
Takmıyorum kravat mıravat.
Çıkar kravatı.
Ne alakası var ya?
Aç bakalım bir yakayı bari.
Oo.
O rahatla ya.
Oh be.
O rahatla. Saygısız mı oldu şimdi?
Hayır, ne alakası var canım?
Söyle dön kameraya. Bu kamera senin. Söyle Türk milletine.
Kravatla saygı mı olur canım? Herkes böyle giyinsin.
Terbiyesizlik yapma lan. Çık git lan. Gel buraya otur. Gel geç, geç böyle. Otur böyle. Tamam kravat saygıdır tamam. Tamam saygıdır kravat.
Saygıdır tabii.
Tamam saygıdır lan tamam.
Kabul ettiniz değil mi?
Pide alır mısın?
Sağ olun, tokum ben.
Al ya lan.
Tamam, hatırınız için yiyeyim o zaman.
Madem saygılısın dediğim her şeyi yapacaksın. Ben büyük değil miyim? Ya güzel güzel. Saygıdır tam kravat.
Saygıdır tabii.
Tamam bir kardeşim saygıdır ya. Ben de onu diyorum zaten baştan beri.
Olur mu canım, ben diyorum saygı.
Lan konuşma tabii ki onu demiyorum. Tabii ki onu demiyorum. Kalk lan. Saygıymış ya. Yürü. İllallah geldi lan deliden.